Kadınlar için namaz nasıl kılınır? İftitah tekbiri, namaza başlama. Eller omuz hizasına kadar kaldırılır ve Allahu Ekber diyerek namaza başlanır. Kıyam, ayakta durma, eller göğüs hizasında bağlanır. Sağ el, sol elin bileğini kavrar. Fatiha suresi ve ardından bir sure veya ayet okunur. Rükû, eğilme, eller dizlere konur ancak erkekler gibi dizleri kavramak yerine sadece üzerine bırakılır. Sırt çok fazla düz tutulmaz ve bel hafif eğik olur. Sübhane Rabbiyel Azim denir. Kıyam, tekrar ayakta durma. Rükûdan kalkılırken Semi Allahu limen hamideh denir. Arkasından Rabbena lekel hamd denir. Secde alın, burun, iki el, iki diz ve ayak parmakları yere konarak secde yapılır. Sübhane Rabbiyel Ala denir. Kadınlar secde yaparken dirseklerini yanlarına yakın tutarlar ve kollarını vücutlarına yakın tutarlar. Celse, oturma, ilk secdeden sonra oturulur. Kadınlar sol bacaklarını yanlarına doğru yatırarak otururlar ve sağ ayaklarını sol bacağının altına alırlar. Tahiyyat, oturma. Namazın sonunda oturarak teşehhüd, salavat ve dualar okunur. Selam, sağ ve sol omuza Esselamu aleykum ve rahmetullah denerek selam verilir ve namaz sona erer. Bu farklılıklar, kadın ve erkeklerin namazda daha rahat ve örtülü bir şekilde ibadet etmelerini sağlamak amacıyla yapılmıştır. Namaz kılarken dikkat edilmesi gereken en önemli şey, huşu içinde ve samimi bir şekilde ibadet etmektir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.